Selamlar herkese, ben Özgür. Yaklaşık 4-5 öncesinde söz verdiğim bir video vardı. Sonunda çekebiliyorum. Aslında bu videoyu çekmek için birisini bekliyordum. Zaten videonu birazdan göreceksiniz. Başlıkta da <laughs> görmüşsünüzdür zaten kim olduğunu. Şimdi Philips Ambilight TV'ler veya genel olarak Hue'lar da diyebiliriz. Philips Hue'lar, bu ışıklardan bahsediyorum. Onları da söyleyebiliriz ama daha özeline inecek olursak Philips Ambilight'lı televizyonlar. Aslında videomuzun konusu bu. Philips Ambilight'lı televizyonlar 2024 yılında, bu güncel teknolojili olandan bahsediyorum tabii ki. Sadece televizyon almak için tek başına yeterli bir sebep mi yoksa yeterli bir sebep değil mi? Oyun ve sinema deneyimini özellikle ve genel olarak televizyon deneyimini ne kadar etkiliyor? Bu videoda hem ben hem de konuğum sevgili Kerem Enginar bunu sizlere anlatacak. Dilerseniz videomuza geçelim. Bakalım bu konudaki fikrimiz neymiş? Ufak bir araya giriyorum. Bana destek olmak için videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet, aslında burada ilk olarak Philips Ambilight nedir? Bundan bir başlamak lazım. Belki bilmeyenleriniz vardır. Philips Ambilight özellikle bu işte çeşitli teknoloji mağazalarına gidince görüyorsunuzdur veya ne bileyim reklamlarda görmüş olabilirsiniz. Televizyonun arkasında LED ışıklar oluyor ve aslında ekranda ne varsa temelde arkaya onu yansıtıyor. O rengi yansıtıyor demek daha doğru olur. Bu şekilde bir televizyon teknolojisi yaklaşık herhalde 5-6 yıldır inanılmaz popüler durumda. Daha doğrusu 5-6 yıldır var, 2-3 yıldır popüler bir durumda. TikTok gibi, Instagram gibi sosyal medya platformlarında yayınlanan videolarla birlikte "Aa bu neymiş ya, böyle bir şey mi varmış" diyerekten gerçekten popüler oldu ve bence güzel, önemli bir teknoloji. Niye yıllardır bu kimsenin aklına gelmemişti, böyle 4-5 yıl önce Philips'in aklına geldi, onu da anlamadım. Şunu en baştan söylemekte fayda var. Bu teknoloji Philips'in direkt patentini aldığı bir teknoloji. Bu yüzden Philips dışında hiçbir televizyon şirketi bunu kendi televizyonlarında kullanamıyor. Çeşitli üçüncü parti seçenekler var aslında. Atıyorum işte Samsung, LG, ne bileyim Sony bir televizyon aldınız. Philips'in kendi ışıklarını bağlayıp da buna yaklaşabiliyorsunuz. Ama direkt hazırda bir şeyin gelmesi, biliyorsunuz ben konsolu daha çok severim bu konuda, hazırda gelmesinden kaynaklı. Bir şeyin hazırda gelmesi her zaman çok daha kolay ve pratik oluyor. Ambilight'e tekrar dönelim. Şimdi Ambilight'ta aslında temelde televizyonun işlemcisi televizyondan ekrana yansıtılacak olan görüntünün renklerini analiz ediyor. Atıyorum sol üstte şu an kırmızı var, hemen yanında mavi var falan, bunları analiz ediyor ve anlık olarak çok küçük bir gecikmeyle, bunu hani insan gözünün böyle çok anlayamayacağı bir gecikmeyle televizyonun arkasındaki ışıklara gönderiyor hangi rengin olduğunu ve sizin televizyonda hangi köşede hangi rengi görüyorsanız, tabii genelde 3 köşeli oluyor. Üst ve sağ solda, altta genelde olmuyor. Olanı da ben şu ana kadar hiç görmedim. Burada Ambiglow gibi farklı teknolojiler de var monitör tarafında. Onlar biraz daha nasıl diyeyim, düşük FPS çalışıyor tarzında. Çünkü onda aydınlatma her LED için ayrı değil, daha bölgesel bir aydınlatma var. Bu yüzden tam net olarak anlaşılmıyor. Şimdi Ambilight'e dönecek olursak aslında orada da hangi renk olduğunu işlemci oradaki LED ışığa gönderiyor ve LED ışık ayrı ayrı o bölgede hangi ışık, hangi renk varsa onu arka tarafa veriyor. Ve bu sayede atmosfer daha da güzel hale geliyor. Yani aslında baktığınızda atıyorum 55 inçlik bir ekranınız var. Işığın yansımasıyla birlikte sanki ekran biraz daha büyüyormuş gibi bir deneyim yaratıyor diyebilirim. Bir de videoda yine birazdan kısaca bahsedeceğim ama Philips Hue'lar var. Bu çubuklar veya işte ne bileyim LED ışıklar da takabiliyorsunuz. Bunlardan da aslında birazdan bahsedeceğim ama kısaca bunun içinde şöyle bir şey diyeyim. Aslında düz bir ışık, yani içinde LED ışıklar var. Dışında güzel bir ekranımsı bir şeyle güzel LED bir ışık veriyor. Bu da aslında hani televizyona bağlamaktan ziyade ortama, evin salonuna, nerede kullanıyorsunuz televizyonu güzel bir atmosfer veriyor diyebilirim. Philips Ambilight kısaca bu şekilde. İşlemci ekranda hangi rengin olduğunu anlıyor. LED ışığa söylüyor, ışık da o şekilde yanıyor ve atmosfer, evin atmosferi ve televizyon çerçevesinin büyümesiyle güzel bir sonuç yaratıyor. Şimdi dilerseniz konu başlıkta da gördünüz zaten. Kerem Enginar'a gidelim. Kendisi çok fazla televizyon inceledi ve Philips'in de kullandığı için bir ona soralım bakalım onun fikri neymiş. Evet, selamlar tekrardan. Konuk oyuncu olarak Kerem'in yanına geldik.
Hoş geldin.
Abi öncelikle çok teşekkür ederim bu davetimi kabul ettiğin için. Gerçi ben senin yerine geldim ama <laughs> aynen iyi oldu.
Estağfurullah. Zaten görüşecektik de zaten. Buraya da gelmiş oldun. İyi oldu.
Birazdan FIFA'da atacağız zaten.
Aynen. Çok iddialısın.
Evet. <laughs> Şimdi hemen aslında konumuza geleyim. Şimdi sen Philips Ambilight ve birçok televizyon kullandın, test ettin, videosunu çektin. Videomuzun konusu da zaten konuştuk seninle. Ambilight.
Hı hı.
Ambilight tek başına bir televizyon almak için yeterli bir sebep mi?
Ya bence bu çok kişisel bir soru. Şöyle, ya benim için evet. Çünkü ben gerçekten hani uzun zamandır daha önce kendi YouTube kanalımda da kendi evimde kullandığım televizyonların videolarını çektim.
Hı hı.
Ben çok alıştım ve Ambilight öyle bir şey ki gerçekten alıştıktan sonra onu hiç görmemiş olsam problem değil.
Hı hı.
Hani zaten hayatında hiç görmemişsin.
Hı hı. Evet.
Ama onu bir kere görüp sevdikten ve çok hani keyifle kullandıktan sonra onsuz bir televizyona geçince televizyon ne kadar iyi olursa olsun insan arıyor. Yani ben arıyorum ama herkes için Ambilight mutlaka Philips almak için bir sebep midir? Değildir büyük ihtimalle ama benim için öyle.
Yani ben ilk Ambilight kullandıktan sonra işte arkasındaki ışıklar sebebi tüm evin ışıklarını kapatıyordum.
Hı hı.
Evi de o aydınlatıyordu. Göz yormayan güzel bir ışık da veriyordu eve. Sonra normal başka bir televizyona geçince ev karanlık gelmeye başladı.
Değil mi?
Sonra zaten Hue aldım. Onu da birazdan soracağım. Peki ya şimdi az önce şeyi söyledim. Mesela Philips'in OLED'i seninle de içeride biraz konuştuk.
Hı hı.
Ya, evet, aynı düşünmüyoruz.
Seninle aynı düşünmüyoruz o konuda bu arada.
Mesela ben Philips'in OLED'inin işte atıyorum LG'ye göre bir tık daha geride olduğunu düşünüyorum panel kalitesi anlamında ve arayüz anlamında, arayüzün hızı anlamında biraz daha geride olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Bunun gerçek olduğunu kabul edersen.
Şimdi arayüz hızına bir şey diyemem.
<laughs> Hı hı.
Onu çok test etmedim ama panel olarak daha iyi olduğunu düşünmüyorum LG'nin.
Düşünmüyorsun.
Evet, görüntü yani genel
Benzer mi diyorsun yoksa daha ileride mi Philips diyorsun bu konuda?
farklı konularda farklı şeyler var ama benzer desek daha doğru.
Benzer. Yani peki diyelim ki ben haklıyım.
Tamam, okey.
<laughs> Öyle bir varsayımda bulunuyoruz.
Okey.
Yine de mesela görüntü kalitesi olarak diğer markalar daha iyiyken sırf Ambilight için denedin denemedin fark etmiyor.
Hı hı.
Yine de Ambilight'lı bir televizyon al der misin?
Ya işte orada kıyasladığımız diğer modelin, yani Ambilight'sız modelinin görüntü kalitesinin diğer Philips'e göre ne kadar iyi olduğu önemli.
Tepe modeller için konuşuyorum bu arada.
Eğer gerçekten çok bariz bir farktan bahsediyorsak Ambilight'tan vazgeçebilirsin.
Hı hı.
Biliyorsun üçüncü parti bazı çözümler var.
Evet.
Onlarla illa Ambilight istiyorsan çözebilirsin.
Hı hı. Ya yüksek
Hani ben zaten Philips'in o anlamda da çok öyle geride görmediğim için Philips'i, hani üstüne bir de Ambilight olduğu için ben direkt zaten Philips kafasındayım.
Anladım. Direkt Philips diyorsun. Peki o zaman biraz daha böyle düşük segment modellere gittiğimizde, OLED değil de normal LCD ekranlara gittiğimizde orada mesela bu PUS serisi vardı hala devam ediyor.
Hı hı. Hı hı. The One serisi gibi falan mı? Ha, The One işte.
Ha onun işte.
Ha.
O taraf için de yine aynısını söylüyor musun? Çünkü o segmentte çok daha kaliteli televizyonu bulabiliyorsun benzer fiyata. Ya daha farklı bir marka mesela.
Neye göre kaliteli işte? Senle bunun şeyini yapmamız lazım.
<chuckles>
Senle burada anlaşamıyoruz. Ya ben mesela en son benim YouTube kanalımda incelediğim 8808 mesela LED bir televizyondu.
Ya sen Philips... Hı hı. Hı hı.
Ozan ne diyorsun? Hatırlıyorsun değil mi?
Evet, bayağı hoşuma gitmişti.
Müthiş müthiş televizyondu görüntü kalitesi falan olarak.
Öyle diyorsun.
Üstüne Ambilight cart curt.
Peki tamam o zaman anlat.
İyiydi yani. Sen hani diğer markada o kadar ne gördün onu anlamadım.
<chuckles> Ya bilmiyorum, ben kullandığım televizyondan dolayı belki de bilmiyorum.
Hı.
Yani ekstra bir fanboyluk yapıyor da olabilirim.
Yo ya estağfurullah da bir net bir kıyas yapmamız lazım. Sen ne ki onu kendi gözünle görmen lazım.
Değil mi? <chuckles> Bir ara gidelim hepsini yan yana bakalım. Bir o zaman <chuckles> son şunu soracağım.
Evet, böyle ayrı video yapalım.
Şimdi sen Philips her türlü alınır diyorsun çünkü aradaki kalite farkı bence eşit gibi bir cevabın var senin.
Ya seçtiğim model önemli. Şimdi mesela Philips'in eski serilerinde, eski serilerinden kastım 2 sene önceki serilerinde kanal geçişlerinin yavaş olması gibi, bazı arayüz problemleri gibi problemler vardı.
Evet. Ben ondan şikayetçiydim. Hı hı.
Ama son 2 senedir çıkan hem The One'lar hem OLED'ler gerçekten farklı ve iyiler.
Anladım.
Modeli doğru seçmek lazım. Güncel The One serisi ve OLED'leri üst seviye bence iyi alınır yani onlar.
Anladım. O zaman şu soruya geliyorum son olarak. Şimdi ben işte LG televizyona geçtikten sonra şöyle bir yol izledim. Dedim ki arkaya iki tane şu çubuklardan aldım. Hue Play'lerden.
Hı hı.
Dedim, atmosfer olarak en azından onu versin. Sence o yeterli mi yoksa yok Ambilight orada direkt kesin çözüm mü diyorsun?
Ya şimdi şöyle, hiç olmamasındansa evinde salonunda bir Hue olduğu zaman ortamı çok değiştiriyor.
Hı hı. Evet.
Ama orada neyi kaybediyorsun? Normalde benim televizyonda Ambilight'ı sevmemin tabii ki ortama da verdiği bir şey var. Gerçekten bize eve gelen her misafir soruyordu ya bu televizyon neymiş çok güzelmiş diye.
Hı.
Tek sebebi ışık bu arada. Hani oha ne panel be falan değil yani.
<chuckles> Değil, ışık ışık.
Ve bizdeki uygun fiyatlı bir modeldi. 10.000 liraydı o zaman.
Hı.
2-3 sene önceki Philips'in modelini söylüyorum. 70 serisiydi hatta. Televizyonda izlediğin görüntüyle birleşen ve sürekli atıyorum bir işte alev sahnesi geldi hemen kızarıyor kendi renk tonuna göre.
Aslında biraz çerçeveyi büyütüyor gibi oluyor.
Bir ormana girdi sahne hemen yeşil oluyor ve evet yani senin izlediğin içerideki görüntüyle dışarıdaki renk aynı olunca sanki 55 inç bir televizyonla izliyorsan o dışarıyı da kapsadığı için 65 gibi bir etki veriyor ama şeyi de güzel izlerken o gözde yaratan o ışık efektlerinin sana sağladığı keyif de güzel.
Anladım.
Yani günün sonunda soruna gelecek olursam 1 sıfırdan büyüktür.
Anladım.
İyi bir şey yapmışsın ama aynı televizyondaki Ambilight deneyimini kurtardın mı? Hayır.
Değil, evet tabii ki.
Ortamı kurtardın sadece.
Philips fanboyu Kerem Enginar.
Ya <laughs> şimdi gelecek Philips'ten kaç para aldın falan.
<laughs> Yok şaka tabii ki. <laughs> Abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Biz videomuza devam edelim. Tekrardan döndük eve. Evet, Kerem kendi fikrini söyledi. Çok teşekkür ederim tekrardan kendisine. Ben de bir ufakça burada kendi fikrimi söylemek istiyorum. Aslında burada şunu da bir göstermek istiyorum. Hani biraz daha bu iş Ambilight tarafı biraz da aslında kişisel, hani insanların tercihlerine göre değişebilen bir konu. Evet, Kerem aslında şu konuda haklı. OLED televizyon konusunda Philips ve LG veya ne bileyim daha üst markaların, daha üst modellerin birbirine farkı azalmış durumda ama bazı marka, bazı modeller net bir şekilde hala önde. Ben burada Philips'i açıkçası düşük bir farkla da olsa ne bileyim LG'dir, Sony'nin bazı serileridir veya işte Samsung'un bazı serileridir biraz daha geride görüyorum. Özellikle hani panel anlamında evet daha artık birbirlerine çok daha yakınlar ama özellikle yanma konusunda LG çok seviye atlamış durumda. Renkleri doğruluğu oranında bence bu konuda Sony güzel bir seviyede ve HDR konusunda galiba yine LG ve Samsung ön planda diyebiliriz. Arayüz konusuna gelirsek aslında burada Philips en geride olan büyük markalar arasında konuşuyorum tabii ki. Bu yüzden baktığınızda fiyatlar aşağı yukarı aynı olsa da LG tarafında bence biraz daha üst bir teknoloji diyebilirim. Daha teknolojik bir deneyim var kenarda. Philips tarafında da Ambilight daha yakın bir teknoloji ve bir yandan da Ambilight ile birlikte güzel bir yarışın içerisindeler. Bence zaten bu Philips Ambilight olayı, yani Ambilight teknolojisinin patenti alınmasaydı, diğer markalara da gitseydi şu an bambaşka bir televizyon piyasası olurdu ortada diye düşünüyorum. Ambilight işi gerçekten de kişiden kişiye çok değişen bir konu. Hangi tarafı sizin daha çok sevdiğinize göre değişiyor. Ben atmosfer yaratsın, evde farklı bir şey yaratsın istiyorum diyorsanız görüntü kalitesi yıllarca tüplü televizyonda izledik. Görüntü o kadar da önemli değil. Aradaki %10'luk 5'lik farkı ben anlamam. Ama güzel bir atmosfer, evde farklı bir hava getirsin diyorsanız kesinlikle Ambilight tercih edilmeli bu konuda. Philips Ambilight ile birlikte gerçekten televizyon tarafında bambaşka bir deneyim sunuyor. Ve siz bu deneyimi gerçekten seviyorsanız, bu deneyimi seviyorsanız evde görüntü anlamında değil, ne bileyim ses anlamında değil, çok ciddi bir şekilde ben farklı bir atmosfer istiyorum, farklı bir televizyon deneyimi istiyorum diyorsanız Ambilight'e kesinlikle yönelebilirsiniz. Ama yok ben hala içindeki ne bileyim arayüz hızı, panel kalitesi, ne bileyim işte yanma hızı artık biraz da yani düşük olsun, hızlı yanmasın, birkaç yıl içinde kullanılamaz hale gelmesin, daha uzun gitsin diyorsanız farklı markalara da yönelebilirsiniz. Bence Philips Ambilight burada tercih edilebilir. Yani tek başına bir sebep konumunda ama sizin önceliklerinize göre değişir. Bu dediğim, bu yorumum benim tepe modeller için, daha giriş seviyesi, orta segmentler için baktığımızda orada atıyorum işte Grundig markasının Philips'e çok kesinlikle yarışabilecek, belki önüne geçebilecek ve daha uygun fiyatlı modelleri bulunuyor. Ne bileyim işte farklı markalarda bu tarz modeller bulunabiliyor. Tabii ki daha düşük teknolojiyle 60 Hz falan biraz daha teknolojiyi düşürüyoruz. Ama burada Ambilight bence zaten aşağı yukarı görüntü kalitesi hep düşük seviyede, daha da anlaşılamaz hale geldiği için ben giriş ve orta segment televizyonlarda Philips Ambilight'ın fiyatına göre tabii değişir durum ama Philips Ambilight'ın kesinlikle bir tercih olabileceğini ve seçenekleriniz arasına koymanız gerektiğini düşünüyorum. Mutlaka bence giriş ve orta seviye bir televizyon alacaksanız Philips'i düşünün. Çünkü Atıyorum yani zaten giriş orta seviyesi bir ekran kalitesiyle karşı karşıya olacaksınız o durumda. OLED olmayacak mesela ekranınız. HDR'ı daha kötü olacak ama Ambilight ile birlikte televizyonu diğer markaların çok ötesine taşıyabilirsiniz. Kısaca tavsiyem şudur. Eğer giriş ve orta seviye bir televizyon alacaksanız Ambilight'lı televizyonlara mutlaka bakın, mutlaka değerlendirin. Üst segment OLED tarafında bir televizyon alacaksanız da burada siz farklı bir deneyim istiyorsanız evet Ambilight, ama yok ben görüntü benim için her şeydir, teknoloji benim için her şeydir diyorsanız o zaman diğer markalara bakmanız gerektiğini açıkçası düşünüyorum. Son bir burada amamız var. Ben şu anda LG'nin OLED serisinden bir televizyon kullanıyorum. Son cihazlarından birisini kullanıyorum. Öncesinde Philips kullanıyordum ve Philips'in Ambilight teknolojisi o kadar benim hoşuma gitmişti ki evi bile onunla aydınlatıyordum. Hani evde başka ışık açmıyorduk. Bu yüzden dedim ki ben bu ışığı istiyorum. Yani direkt görüntü neyse arkaya o rengi versin gerekli değil. Ama en azından televizyonun arkasında bir şey olsun, atmosfere bir faydası olsun. Evi de o şekilde göreyim İstediğim için gittim Philips Hue bu bildiğiniz çubuklardan satın aldım. Ve gerçekten Ambilight kadar olmasa da Kerem'in de söylediği gibi hani 1 sıfırdan büyüktür mantığıyla o da gerçekten güzel bir deneyim yaşattı. Eğer derseniz ki yok ya Ambilight benim için o kadar da önemli değil, ben teknolojiye orada güveniyorum, ne bileyim işte çeşitli markaların panellerine güveniyorum derseniz bence Hue'yu da düşünebilirsiniz. Gerçekten 1 sıfırdan büyüktür mantığıyla, hatta birden bile büyük bence Hue'nun bana katkısı 2-3 civarında. Gerçekten güzel bir deneyim, eve güzel bir atmosfer veriyor. Tek renk oluyor tabii ki ama yine de eve güzel bir atmosfer kattığını söyleyebilirim. Bu arada hani video işbirlikli değil ama ben yine de genel bir liste hazırlayacağım. Bu işte hem tavsiye ettiğim televizyonlar veya işte kullanmış olduğum televizyonlar ve Hue ile ilgili, Philips Hue ile ilgili bir liste hazırlayacağım. Açıklama kısmına koyacağım. İşbirliği kesinlikle değil ama link vermiş olduğum için işbirliği klasmanına girecek. Hani o etiketi görürseniz de şaşırmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada Philips Ambilight televizyon kullanan varsa lütfen yorumları aşağı yazsın. Çok merak ediyorum veya işte ikisi ne bileyim başka modelle Philips arasında kalan bir kullanıcı varsa hangisini tercih etti, neden tercih etti, lütfen yorumlar kısmında kullandığınız televizyonu tercihlerinizi yazmayı unutmayın. Benim de çok merak ettiğim bir konu. Kerem Enginar'a da çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.